Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün parka yürüyüşe çıktık. Sizlerle birlikte video çekiyoruz. Genze sıralıyoruz. Ee, Sudenaz süper bir karakter arkadaşlar. Ben o Sudenaz'ı çok seviyorum. O yüzden bire koyuyorum. Bakalım sıradaki ne olacak? Gene Sudenaz. Efekan iki arkadaşlar. Çok tatlı bir karakter bence. Bakalım.
Efekan'ı kaçıncı sıraya aldı?
İki. Fitnat öğretmen çok şakacı birisi. Ben pek şakacı değilim arkadaşlar. O yüzden ben onu sekize koyuyorum. O ne anne, kedisinin yavrusunu emiyor. Ebu Bekir Sıddık. Güzel bir karakter. beş. Berkcan hep uyuyor. O yüzden dokuz koyuyorum. Sudenaz Mami. Hiç sevmem arkadaşlar. Böyle bak yaptığıma bakmayın. Hiç sevmem, o yüzden sekize koyuyorum. <laughs> Bakalım.
Ben de dört.
Evet, bakalım. Bu senin abisi. <gasps> Çok kötü bir karakter. Çok acımasız bir karakter. O yüzden ona koyuyorum. Bakalım ne gelecek. Zeynep. Arkadaşlar çok çalışkan biri. O yüzden ben onu dörde koyuyorum. Bakalım. Buse Fabrikova. Aa anne.
Evet. Kedi var.
Arkadaşlar kedi, yavru kedi karşınızda duruyor. Şu an Buse Fabrikova'yı altıya koyuyorum.